Her defasında bunlardan bıktığımı dile getirmenin herhalde başka bir açıklaması yok. Sıkıldım çünkü sıkıldım.
Ne bu? Kargo. Bana mı?
Acaba ne çıkacak?
Bana yoksa sürpriz mi hazırladınız şapşallar? Yerim ağzınızı ya. Bazen gerizekalısınız ama gerçekten de şeysiniz yani. Bu ne ya? Bu ne ki?
Evet tamam, bu benim, tam okey okey. Oo çok güzel. Şuna sığsa da yeter.
Ne eveti ya? Bırak, bana hediye gelmiş o ya.
Ya saçmalama, bu benim.
Burada bir şey yazıyor. Bu sana son kazığım olsun. Kargocuya da parasını sen ödersin inşallah. İçinde fatura var. Aysu. Vay kadın vay. Vay şeref. Kargoya bana yolladın. Aynı zamanda hesabı da bana kilitlettin. Yazıklar olsun sana. Eski karım bana taktı. Seni falan değil.
Şaka yapmışsın lan ben zaten. Senin yüzünden mi kaldım ben?
Ne yaptın lan? Bunu görünce havada uçtun tabi.
Yo yani sadece bir deneyeyim dedim, acaba ne tepki vereceksin diye.
Hepiniz aynısınız. Bu deli. Kalk git lan buradan.
Sen kalk lan, geldim sürekli oturuyorsun oturuyorsun, dana gibi oldun. Kalk azıcık.
Ettiğin iftirayı da aklıma tuttum aklımda. İftira hala aklımda.
Ben iftira ettim ha?
Neymiş de içmişim de herkese burada adımı çıkarttırdım be.
Çıkartırım lan. Kar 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 diye geziyor etrafta.
Sen ne kadar?
Kar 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 diye.
Kadın derim. Sana mı dedim en azından?
Al yüzüğü de tarafına.
Yüzüğü monte etti gitti ya. Bir kadından kurtulduk derken ikincisi tepemde. Hayır kadın isterik midir? Hayır yolu yordamını da bilmiyorum. Ben kadın ne istiyor? Acık gitsem sapık diyor. Uzak kalsam benimle niye ilgilenmiyorsun diyor ya. Böyle bir... Ya neyse konuşturmayın. Efendim Palanga TV'nin hazırlamış olduğu yine birbirinden değerli, birbirinden keyifli içeriklere cümleten hoş geldiniz. Efendim yine sizlere inanılmaz haberler, inanılmaz içerikler hazırladık demeyi gene çok isterdim ama gene hazırlamadık. Bakın izlemedim. Mevzuyu bilmiyorum ama hemen ilk programımıza geçelim. Bakalım ilk programımızda ne gibi saçmalamışlar. Buyurun saçmalayalım. Ver gitsin.
Bir ayı kapanına daha hepiniz hoş geldiniz benim muah bebeklerim, muah canlarım ya. Ay. Balıkları Koruma Derneği Başkanı diye bir adam varmış. Bu adam arkadaşlarıyla cızbız mangal partisine gidiyor. Bir bakalım mangalın içinde ne pişiyor? Balık pişiyor. Ne diyorsun hayatım?
Nerede aptal saptal konu var? Sen de aşkım, ben yani buna inanamıyorum. Balıklar Derneği'nin bilmem neymiş de pohum pohum pohumlanarak geziyor etrafta ama ya ne oldu? Yakalan. Ya fukaralığın, fakirliğin herkesin önünde görüldü ve yakalandın işte. Beyniler! Küçücük küçücük balıkları tutuyor, sonra da meydanlara çıkıyor. Balıkları tutmayın, balıkları tutmayın diyor.
Balıkları Koruma Derneği Başkanı adı altındaki şahısa biz bir bağlanalım. Bağlanalım bir arkadaşımıza.
Bak şöyle. Al oğlum mangalı al al.
Ben dernek başkanı. Bir kere benim balıklarım emekliye sevk edilen balıklar. Fakat belli bir yaştan sonra emekli ikramiyesi ödememek için gidiyorlar. Bunlar gerek mangalda gerek yağda alalım. O hanımefendi bizden balık istedi. Hanımefendiye de yardımcı olma amaçlı, mağdur olmasın, mahrur olmasın diye kendisine 75 santimlik bir balık armağan ettik. Para da almadık kendisinde. Oğlum balıklara baksanıza lan. Röportaj yanıyor. Ya oğlum orada top oynama, gel buraya çevir şunu ya.
Sen ne diyorsun ya? Ben o balıkları senden evimin akvaryumuna koyayım diye aldım. Ya ben et yiyorum, ben dalak yiyorum. Sen paran yok diye balık yiyorsun olmayasın.
Biz anlaşılan bu dernek başkanının balıkları pişirmesiyle ilgili Nermin'le çok anlaşamayacağız. Ehil kişi buldum size. Evet, ehil kişi. Böyle cübbeli mübbeli ehil kişi buldum böyle hoca. <laughs> Hocamıza bağlanıyoruz.
Yaradan sormaz mı? Ne istedin sen o küçücük balıklardan? Mahşerde sen bunun nasıl cevabını vereceksin? Yiyecek bir şey mi bulamadın? Elinden ufak balık yiyen adam, hiç mi utanmadın? Sana başka bir sözüm yok. Uy dereden dereye, al dereye taşları. Ay küçük hamsi mi geldi? Hadi bakayım bir balığa çıkalım. Ay Sörloth, Sörloth ne atmış o büyük hamsi?
Bir şey söyleyeceğim. Kim buldu bu şarlatanı? Ha? Ya.
Aşkım böylelerini götürüyorsunuz çarpılacağız ha. Böyle kalacağız böyle.
Bak programı kapatacaklar Nermin. Bak ne söylüyorum sana ya.
Sakin ol aşkım. Sakin ol aşkım, kapatamazlar.
Bütün program olarak balık yemeyi bıraktık. Bir ayı kapanının daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Köprüyü geçerken bile ayıya ayı dediğimiz bir programda bu haftalıkta hepinize hoşça kalın.
Hayvanlar tehlikesiz, zavallı ve korunmaya muhtaç canlılardır. Biz insanlar gerçekten sığır ötesi. Biz yemek için, biz bozmak için geldik. Yiyelim ya. Zavallı hayvanlara zaman kalmadı, yer kalmadı, gıda kalmadı. Zıkkımın kökünü yiyesice. Nasıl öyle başkan mı olur ya? Ben birazdan arayacağım gerekli mercilere Müslüm Sonçerli'm yapacağım. Ver sıradaki haber, uğraştırma beni. Ver. Efendim Şule'ye bağlanacağız. Çok ilginç bir haber olduğunu söylüyor elinde. Evet Şule'cim, sesimizi duyabiliyor musun? Ben Müslüm.
Evet Müslümcüm, yine harika bir konuyla senin karşındayım hayatım. Umarım her şey yolundadır, iyisindir. Çok özledim oraları.
İnanır mısın?
Neden Heh.
İnanır mısın Şule? Seni çok özledim gerçekten.
Ya kıyamam. Ay biliyorum ya, vallahi biliyorum.
Evet, dinliyoruz. Mevzu nedir?
Hiçbir şekilde Burdur'dan çıkamıyoruz. Nedenini biz de anlayamadık ama ayak bastığımız yerlerde olaylar bitmiyor. Burada İngiltere Başkonsolosluğu'nun başlattığı inşaat kazı çalışmalarında efendim milattan önce 1900 yılına ait olduğu tespit edilen çanak anten bulundu.
Milattan önce kaçıncı yılda?
1900 olduğu söyleniyor ama 1901 de olabilirmiş.
Nasıl oldu? Hangi kazıda? Nasıl bir çanak antenle? Ne diye? Nasıl karşılaşıldı? Bize bundan bir haber.
Bu çanak anteni bulan insanlar maalesef çanaklarını kırmışlar.
Evet.
Ama insanlar yılmamış, <laughs> kırık çanaklarla <laughs> kazmaya devam etmişler. İnanır mısın böyle bir aşk, meslek aşkı.
<laughs> Salak salak espri yapıyorsun. Beni yayında konuşturuyorsun ya. Gerizekalı mısın? Devam et. Evet.
Çanak antenin üzerinde Tele 10 yazısı çıkmış.
Şaşırdım gerçekten.
Ben de şaşırdım.
Milattan önce 1900'lü yıllarda nasıl bir çanak antenle telefon olabilir?
Evet. Hı hı. Ben Fred Çakmaktaş'tan şüpheleniyorum. O dönemde o ait, hani onun kırıkları olabilir gibi geldi bana. 100 tane kontör bulunmuş.
Efendim?
Çanak anteni çalıştırmayı başarmışlar ve sonucunda sadece CNN International çekiyormuş kanalda, çanak antende.
Evet. Evet.
Nasıl oldu? Şu an tüm dünya çapındaki bilim insanları tarafından inceleniyor.
Şu. Anchorman kimdi şöyle, gördünüz mü? Kim sunuyordu programı?
Vallahi kimin sunduğunu çok göremedim ama birazcık fluluydu böyle. Yakışıklı bir adamdı.
Şöyle gerçekten bugün yine saçmaladığının farkındasın değil mi? Çanak anten 1900'de milattan önce yıldan bulundu. Milattan önce kaç demek? 1900 yıl mı demek? Gerizekalı. Alın mı kızı yerine ya? Bununla mı uğraşacağım ya? Kültür sanat böyle mi olur? Şöyle ne halin varsa görsen de orada. Şimdi sıradaki içeriğe geçelim. Saçma sapan iş yapmayın. Çanak antenle manak antenle bana gelme. Geç!
Yok yılan burcuymuş. Yok aslanı akrep yapmışlar. Yok boğayı dişi sinek sokmuş. Arkadaşlar geçin bunları. 3 vakte kadar programına hepiniz hoş geldiniz. Bakalım gene ne büyüler bozacağız. Gene ne rüyalar yorumlayacağız. Bana dünya kadar faks gelmiş arkadaşlar geçen haftadan beri. Demişsiniz ki Halime Hanımcığım ruh çağıralım. Ama ben ikna oldum. Bir şekilde ikna ettiler beni. Bakalım bu şanslı kişi kimmiş? Bağla bakalım reji. Alo.
Alo.
Merhabalar. Buyurun dinliyorum.
Merhabalar.
Kaynanandan dertlisin buldum.
Sen var ya mükemmelsin. Sen evimizin falcısın. Sen evimizin baş tacısın. Evlendiğimden beri ben kaynanamdan gün yüzü hiç görmedim.
5 yıllık evlisin. Devam.
Kaynanamın kaynanasının ruhunu çağırmak istiyorum. Şimdi benim kaynanam bana çektirdi ya. Onun kaynanası da ona çektirdi. Benim kaynanamın kaynanasının kaynanasının yaptıklarını benim kaynanama yaparsa benim kaynanam bana bir şey yapamaz dedim. Nasıl?
Ey!
Ey ruh! Geldiysen bana bir bardak su getir. Hadi bana bir bardak su getir geldiysen. Oo! Bardak su geldi. Çok enteresan, ruh burada. Diyor ki kaynananın evindeki beşi bir yerdeye alıp üçü bir yerdeye düşürüp o ikisi kalan kısmını bana gönderdiğin takdirde kaynana dilini de tüketmemeni rica ediyor.
Trabzonspor Sörloth'la bonserviste anlaşacak mı? Galatasaray'da Falcao kalacak mı? Bunları hocam çok merak ettim. Bunu da bir bakabilir miyiz acaba?
Ya arkadaşlar, tamam yetenekliyim.
Bir bakın ne olur. Yalvarırım ne olur bir bakın ya.
Ben böyle yayınları hak etmiyorum. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. 3 vakte kadar yine bendesiniz. Hoşça kalın. Selamla kalın.
Kadın ruh çağırıyor. Ruh çağırdığını sanıyor ya. Salak salak. Ruh ne ruh ya? Tuz ruhu o. Tuz ruhu. Gel canım, nasıl? Ne yaptın bugün? İyi. Vallahi ne yapalım ya, bugün bizim o tarafta işler çok yoğundu da. Vallahi sana bir geldik uğradım. Allah aşkına nasıl geçti? Sizin orada nasıl durumlar? Yani neyle genelde ne meslekler? Vallahi bizim mesleklerimiz işte saymakla bitmez. Tek gılan geldi ya. Evet efendim. Palanga TV'nin hazırlamış olduğu içerikler bu haftalık bu kadardı. Bir dahaki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Akıl sağlığınız yerinde olsun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Ulan cinmiş ruhmuş yemin ederim var ya hepimiz cümleten çarpılmazsak adam değilim. Cümleten çarpılmaz.